İyi günler değerli izleyiciler, iyi haftalar, güzel bir hafta olsun diye diliyorum. Tabii bunu her hafta böyle söylüyorum ama bazen bakıyorum küçük küçük eleştiriler de geliyor. Ya nesi iyi olacak? Ama yani biz iyi dileklerimizi sunalım, moralimizi yüksek tutalım. Panik, karamsarlık, korku içinde olmayalım. Önemli değil. Şimdi bakın, bugün birkaç konumuz var. Hemen onları bir özetleyeyim bir kere. Şimdi birincisi size Sedat Peker'le ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Dün Gazi Koşusu vardı. Gazi Koşusu'nda her ne kadar izleyenler gördüler. Hemen oradan canlı olarak bir short deniyor ya, kısa videoyla bir dakikada durumu özetledim. Bayağı izlenmiş ama burada biraz daha anlatmak istiyorum. Ve tabii şu İsmail Ağa cemaatinin şefi olan kişiyle ilgili cenaze törenine devlet erkanının katılmasıyla ilgili bir yeni bakış açısıyla tekrar onu huzurunuza getireceğim. Ama önce Sedat Peker'in cumartesi günü, daha doğrusu pazar sabahı gördüğüm tweetleri. Bir anda Sedat Peker'den böyle yağmur gibi tweet geldi. Böyle bir 16 tane bir geldi, 4 tane bir geldi. Sonra bir 8-9 tane daha geldi. Biz onları hemen topladık. Ve ben bunlar bir kısmı çünkü çok ağır ifadeler var. Yani yayından kaldırılabilir falan filan diye de endişeye de kapılarak dedim ki arkadaşlar bir hemen hazırlık yapalım ve tweetleri verelim. Şimdi o bir bölüm izleteceğim, ondan sonra söyleyeceğim ne anlatmak istediğimi. Bir sesli olarak bir dinleyelim.
Sedat Peker bu kez de avukatı Emre Olur'un hesabından bir dizi tweet paylaştı.
Evet.
Mehmet Ağar'a yönelik çok ağır iddiaların olduğu bu tweetleri sizlerin de bilgisine sunuyorum.
Evet, şimdi bu hayli izlendi. Tamam, tweetleri dinleyerek ve işte görsel olarak da izlediniz. Fakat çok sayıda eleştiri var. O da şu: ya kardeşim bu nasıl bir Türkçe? Ya buraya bir doğru düzgün spikeriniz mi yok? Niye düzgün okuyan biri okumuyor diye hemen izah edeyim. Bu konuşmalar pek çok diğer YouTube kanallarında ya da internet sitelerinde rastlıyorsunuzdur. Bu mekanik konuşma, bu robot konuşma diyorlar. Bunu YouTube'un ya da Google'ın kendi bir sistemi var. Yazıyı okuyor. Hani bazı benzin istasyonlarında filan da duyuyorsunuz ya da işte yani değişik yerlerde anonslar duyuyorsunuz ya. İşte o anonsların hepsi bu robotik dedikleri konuşma. İyi mi oldu? Hayır. Çünkü ne kadar olsa dili insan gibi konuşmak o kadar kolay değil. Ha, daha gelişen zamanlar içinde bu robotik konuşmaları da bütün o bizim vurgularımızla, hatta belki de şive ve diyalektlerle beraber yapılabilecek ama şu an için bu kötü. Onun için bundan sonrasına en azından bize de ders oldu, bana da ders oldu bu arada. Hani bu tür bir seslendirme yapılacaksa bunu mutlaka ya kendim yapacağım ya da insan seslendirmesi dediğimiz doğal sesle yapacağız. Onu bir kere söyleyeyim. İkinci olay dün yaşadığımız Gazi Koşusu çok tabii muazzam bir şey. 96 yıldan beri aralıksız savaşlar dahil hep yani İkinci Dünya Savaşı ve diğer krizler dahil hiç kesintisiz gidiyor. Buna 18 yıldan beri AKP Genel Başkanı ne başbakan olarak ne de Cumhurbaşkanı sıfatıyla hiç gelmedi. Yani yok sayıyor. Yani bu Türkiye'nin at yarışları dünyasındaki en eski, en klasik yarışı. Fakat asla gelmedi. Gelmediği gibi yerine de çok düşük düzeyde adamlar gönderiyor. Yani makamı düşük düzeyde, şahıs zamana öyle bir şey söylemiyorum. Bana ne ayrıca da. Ama düzeyi çok düşük. Yani bir bakan bile gelmiyor. Bakan yardımcısı. Dünkü törene de, yani yarışı izlemeye ve daha sonraki at yarışı törenine de bir bakan, Tarım Bakanı'yla Spor Bakanı'nın yardımcılarını gönderiyor. Yani diyor ki kimdir lan bu Atatürk diyor. Ne göndereceğim ona kardeşim? Ulan hiç olmazsa Cumhurbaşkanı vekili olan ya da işte nesiydi yardımcısı olan şahıs gelebilir. Ya da hani ilgili bir bakan, o da yok. Fakat ilgimi ne çekti biliyor musunuz orada? İmamoğlu'na karşı muazzam bir hazımsızlık. Daha doğrusu muhalefetten olması çok korkutuyor. Şimdi Jokey Kulübü Başkanı zavallı bir panik halinde ne yapacağını bilemiyor. İmamoğlu geliyor, kapıya gidip karşılamıyor. Bir görevli onu yerine oturtuyor. Usulen arkasından gidip hoş geldiniz efendim deyip tüyüyor. Resmi tören yapılacak, törene alıp ortaya koymuyor. Halbuki dünkü o törende o sahneye çıkarılanların en yüksek mertebede olanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Çünkü seçilmiş gelmiş. Bir tane bir kıytırık, bir tane biri bakan yardımcısı. Lan devlet memuru be. Sıradan bir devlet memuru. Hani bir özelliği de yok. Bir devlet memuru. Onu git böyle ona bir izzet, ikram, bilmem o yanında bir general, bir tane bir 4 yıldız mı 3 yıldız bir general, o böyle o öne çıkarılıyor. Onlar çünkü hepsi tabii Erdoğan'ın artık adamları. Ve itildi. Ama ne oldu? O bakanlar mesela birincilik şeyini veriyor. Kocaman Atatürk'ün atı üzerindeki heykelini veriyor işte kazanana. Bakan yardımcısı bilmem ne, çıt yok bak. Çıt yok. Bir kişi çık şık bile yok. Sonra ne oldu? Ödülü aldı at sahibi. At sahibi kaldırdığı an bütün şey yığıldı. Ne derler? İzleyici alkışladı. Derken Ekrem İmamoğlu'na mecbur tabii kaldılar. Bir ödül verdirirken tabii o şey olunca muazzam bir tezahürat ve arkasından Mustafa Kemal'in askerleri falan. Yani üzüldüm. Jokey Kulübü adına da üzüldüm. Ya bu korkuyla nereye varacaksınız kardeşim? Ama belli ki talimat veriliyor. Yani aman ha diyor. Zaten işte A Haber biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu adını görür görmez yayını kesti. Töreni de canlı okudular falan filan. Ama yani artık boyun eğmeyin bu kadar. Tabii Jokey Kulübü de düşünüyor işte Tarım Bakanlığı, haralar var, at yetiştiricilerinin sorunları var, şu var. Başımıza bir şey gelir. Çünkü neden? Korkuyorlar. Çünkü neden? Bu iktidar kafası bozulduğu zaman beynine beynine iniyor. Yani hani o kadar da haksız görmüyorum bu zavallı duruma düşüyorlar insanlar.
Çünkü neden? Anında intikam alıyor. Yok ediyorlar, batırıyorlar. Çünkü bu konuda ahlaki, vicdani hiçbir sorumluluk duymuyor. Gelelim en önemli konumuza. Ve bakın bir şey söyleyeceğim. Bu İsmailağa cemaatinin bir hocası öldü. Aman efendim ne ağıtlar, böyle bir alim, şu bu. Adamın bütün özelliği bir, Atatürk'e, Cumhuriyete, medeniyete müthiş düşman. Kadına düşman. Şimdi bu adamı alim diye anlatıyorlar. Ve efendim işte alime yol gösteren bilmem ne. Lan cenazeme kadınlar gelmeyecek diyor. Kadınları ayıkladılar, yok ettiler. Kadının okula gitmesine ne gerek var diyen bir adam. Ve gönderenlere avanaklar diyen bir adam. Siz diyor çocuğunuzu nasıl gönderirsiniz? Ondan sonra ne oluyor mesela? Göndermiyor okula ama kadın hastalanıyor, kocası götürüyor, kadın doktor bakacak diyor. Lan göndermiyordunuz hani. Nasıl kadın doktor nereden bulacaksın? Ha, hemşire belki baksın istiyor. Dokunmayacak bile, görmeyecek, bakmayacak, bir şey demeyecek. Şimdi böyle bir adama gidiyorlar. Şimdi diyelim müritleri olabilir. Ne olacak yani? Bir sürü böyle meczup şeyi var. Yani peşinden giderler. Ama devlet erkanı olarak gittiğiniz zaman işin rengi değişir. Bakın oraya Cumhurbaşkanı sıfatıyla Erdoğan gitti. Bu çok ciddi bir anayasa suçu. Niye diyorum? Şimdi herkesin zihninde kalsın. Tayyip Erdoğan'ı izleyelim. Yemin töreninde izleyelim. Bakın Cumhurbaşkanlığı yeminini nasıl ediyor? Bir görelim.
Sıfatıyla devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarına ve laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağıma, milletin huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ayrılmayacağıma, Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak, yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma, büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Evet, şimdi bakın bu andı içtikten sonra o cenazeye katılmanız mümkün değil. Bu bir anayasa suçu. Çünkü cenazesine katıldığınız ve alim dediğiniz, bize yol gösteriyor dediğiniz kişi Türkiye'de laik düzenin yıkılmasını, şer'i düzenin kurulmasını, Türkiye'nin bir din devleti olarak yönetilmesini istiyor. Şimdi bakın bir şey söyleyeceğim. Hele o eski sonradan liberalleşmeye devşirilen eski komünistler, momünistler filan işte onlar bile efendim görüş özgürlüğü, fikir özgürlüğü, insanlar filan. Hayır arkadaş, bu kadar uzun boylu değil. Bu kadar uzun boylu değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti, laik Türkiye Cumhuriyeti ve biz bu laik Türkiye Cumhuriyeti'ni korumadığımız sürece batmaya mahkumuz. Eğer kendi değerlerimizi, kendi kuruluş felsefemizi savunmayacaksak yok olur gideriz. Dünyanın hiçbir ülkesinde kurucu iradeye ve kurucu felsefeye bu kadar düşmanlık yapılmaz. Bakın bir hava görüntüleri vardı. Ben o zaman gördüm işin ne kadar vahim olduğunu. Bütün Fatih'e giden yollar tutulmuş, kapatılmış ve insanlar yığılmış. O gece Fatih ve çevresindeki bütün camileri açık tuttular. Dışarıdan gelenler gecelesin diye. Ha dersiniz ki ya ne oluyor kardeşim, otel mi burası? Evet, olur mu efendim, işte hocayı uğurlamaya geldiler, işte sabaha kadar namaz kıldılar, Kur'an okudular. Hiç önemli değil bakın. Bunlara ne takarım ne buna karşı çıkarım. İnsan gider camide ister sabahlar sabaha kadar namazını kılar, Kur'an'ını okur, hiçbir şey değil. Ama hepsi özellikle getirildiler. O kalabalıkların büyük bir bölümünün sarıklı ve cübbeli haldeydiler. Bu laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, yani medeni Türkiye Cumhuriyeti'ne, ileriye giden akıllı, mantıklı Türkiye Cumhuriyeti'ne bir başkaldırı provasıdır. Bunu defalarca yaptılar. 70'li yıllardan beri özellikle bunları yapmaya çalışıyorlar. <clears throat> Kanlı pazarları falan unutmadık. Şimdi bazıları var, hiç olay çıkmadı, gayet güzel, daha neyse. Hayır, böyle mesele bu değil. Mesele bir gövde gösterisiydi. Biz Türkiye'de laik cumhuriyetin yıkılmasını isteyen, efendim şer'i düzenin gelmesini isteyen, din devletine geçilmesini isteyenleriz. Bunlarla ilgili sayısız dedikodu da var. Çoğu eğitimli, silahları da olan insanlar diye konuşuluyor. O kadarını bilemem. Ama böyle bir kalabalığı oraya toplayıp bir de buna muazzam bir devlet desteği verirseniz bu yarın sizin suç hanenizde olarak önünüze çıkacak bir durumdur. Bugün yanlış yaptılar. Tayyip Erdoğan'ın gitmesi ve konuşma yapması anayasa suçudur. İnanın diğer bütün o bakanların sıraya dizildiler. İçişleri Bakanı orada, Çalışma bilmem ne bakanı orada, eski bakanlar orada ve en önemlisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden İlhan Kesici. İlhan Kesici çok ağır eleştiri aldı. Çünkü İlhan Kesici'nin adı hani koordinatör, işte herkesin oy vereceği ve geçici süre arıza çıkarmadan devleti tanıyan, bilen, dünya görüşü sağlam olan, işte yurt dışı tecrübesi de olan ve hızlı bir şekilde geçişi sağlamak üzere çalışacak bir koordinatör Cumhurbaşkanı gibi düşünülüyordu. Ben de burada anlattım. Tabii bazı insanlar hani senin adayın, sen destekliyordun. Şimdi ne benim adayım ne benim desteklemem diye. Ben sadece durumu çizdim ve hep cümlem, hep hatırlıyorum, izlersiniz tekrar. İlhan Kesici gibi biri, o dahil ama tipi çizmek. Ama İlhan Kesici bunu yaparak bana göre çok ağır bir hata yaptı ve hani bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi ve Altılı Masa tabii <clears throat> ortak adaylık konusunda bir fikri varsa bile bence bu çok zayıfladı. Çünkü çok ciddi bir tepki alacaktır. Diğer partiler, İYİ Parti'den de gidenler oldu ama genel başkanlar düzeyinde en azından işte Davutoğlu dışında cenazeye bu kadar meraklı bir şekilde yaklaşan olmadı. Bu konuya tekrar bir gün dönmemek dileğiyle diyorum. Çünkü bu gerçekten bir provaydı bana göre.
Ama bunları yaşıyoruz, maalesef yaşıyoruz. İşte 20 yılın sonunda Türkiye'nin geldiği bana göre sıkıntılı noktalardan biridir. Şimdi yarın için söyleyeyim, Peker'den girdim. Şeyi merak edenler olabilir. Peker'in bugün ortada kıyamet koparan bir takım işte kasetler falan saçıldı ve Aykut Erdoğdu olayı var. Ama yarın size her ikisini daha öncekileri de birleştirerek bir, bunların nasıl olduğunu ve bunların mantığını, niye şimdi ortaya çıktığını dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım diyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.